Göçersem bir tanem ben bu dünyadan, sen ol bir de üç beş arkadaş yeter. Kabullen gerçeği, uyan rüyadan, gözlerinde iki damla yaş yeter. Bakılmaz bu hayatın üçü beşine, mermer yapıp masraf etme boşuna. Mezarımın iki taraf başına, üzeri yosunlu iki taş yeter. Mezarıma gelme yaban elinen, gülüm sensin gelme başka gülünen. Her gün kokun gelsin esen yelinen, dört yanımı gez, dolaş yeter. Her faninin çürür dalı budağı, kaplarsa üstümü örümcek ağı. Ara sıra uğra çiğne toprağı, üzerimde yavaş yavaş gez yeter. Üzerimde yavaş.